Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mario karakterlerini tanıtacağım. İkinci bölümüyle devam edeceğim. Bugün Banzai Bill'le devam ediyoruz. Bu kendisi daha büyük hem. Fırlatıcısı da daha büyük. Hem King Bill bundan birazcık daha büyük. Şimdi bir diğerine geçelim. Bunun ismini ben uyduracağım. Açık kabuk. Ben uydurdum. İsmi bu değil. Bu diğerinin ismini de ben uydurdum bu arada. Bunun kabuğuna girmiş hali. Yeşil tosbağa diye uydurdum. Bunun ismi de açık yeşil tosbağa. Açık yeşil tosbağa. Bunun kafasına basınca bu kabuğuna giriyor. Yeşil tosbağa oluyor. Yine ben uydurdum. Bu da onun kafasına basılmamış hali. Kafasına basılmış halinde bir dahaki videoda göstereceğim. Şimdi diğerine geçelim. Bunun ismini de ben uydurdum. Dikenli böcek. Bunun aynısı sayılır. Kafasına basamıyorsunuz. Dikenleri var. De ayakları daha kısa. Onun da kısa sonuçta. Bu da böyle kırmızı kabuklu. Kırmızı kabuklu. Altı sarı. Böyle bir karakter işte. Sıradaki karakterimiz bomba. Yürüyen bomba. Oyuncak bomba işte. Hani çevirirsiniz böyle yürür ya bombalar. Oyuncaklar çeviriyorsunuz, arkasında bir şey sonra gidiyor. Bu da onun gibi işte. Bu da Mario karakterlerinden bir tanesi. Böyle bir tane bomba. Yanınıza gelince patlıyor. Yürüyebiliyor. Ve ayakları var. Sarı. Başka karakterimiz kalmış mı bakayım. Yok, kalmamış. Tamam. Bugünkü videomuz böyleydi. Daha fazla bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.